Arkadaşlar, Bilek Güreşi Simülatörü'nün ikinci bölümüne hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hemen burada bir çarkımız var. Onu çevirelim. Şunu çevirelim hemen. Biliyorsunuz buradaydık biz. Ve ya iksirler ne işe yarıyor abi? Hiçbir işe yaramıyor ya. Hediyemiz de varmış. Güzel hediye. Şimdi bir ceplerden bu 400 kiloyu takalım. Bayağı geliyor yani. Bundan. Hemen şöyle basalım birazcık. Basalım basalım da şu evcil hayvanı yok, istemiyorum. Bunlar neymiş? Ha, bunları bilmiyorum ya. Kolları nasıl? Ha, kolları buradan takıyoruz. Tak bu kolu. Şimdi kaç kaç geliyor? Şimdi dumbbell'ımızı da takmamız lazım. Bir dakika. Dumbbell nereden? Tamam. Bir cepten. Şöyle dumbbell'ı da takalım. Donanımlı mı? Dumbbell takmışız zaten. Ha, şimdi daha iyi oldu. Şu 400 4000 kiloluğu takalım ki bayağı bir geliyor şimdi. Şu paket, şu yumurtalardan açacağız. Onu yumurtalardan açmadan önce normal quest, tamam. Şimdi burada bir siber suikastçımız var. Siber suikastçıyı yenebilirim ben. 3.1B işte bu çok zor. Ama yine de şu siber suikastçıyı biraz yenelim ki yumurta açabilelim. Yumurta açtıktan sonra da bayağı bir güçlü olacağız yani. Şeyler, bir hediyemiz daha varmış, bir dakika. Şu anda basamıyorum. Sonra alırız. Bayağı bir şurada bayağı bir kupa almamız gerekiyor. Bir dakika, bu ne ya? Heh. Şimdi bayağı bir kupa alıyoruz. 1 milyon kupaya yaklaştık. Evet, 1 M kupayız. Bir 2 milyon kupa olalım. 1 M'lik 1 milyon kupalık şeyi açacağım. Şöyle yeniyoruz. Yeniyoruz bunu. Çok da kolay.
Evet, şöyle yeniyoruz. 2 milyon olmak üzereyiz bu arada. 2 milyon kupa bunu yendikten sonra 2 milyon kupa. Hadi. Tamam. 2 milyon kupamız geldi. Hediyemiz de varmış. Buradan şöyle 2 milyonluk şeyimiz var burada arkadaşlar. Evet arkadaşlar, işte 2 milyonluk yumurta. 2 milyonluk yumurta gerçekten güzel yumurta. Şuradan bir tetra gelsin be. Hadi tetra. Tetra. Dermit geldi ya. Ama yine de dermit iyi miymiş? Bakalım. Tümünü kaldır. En iyisini kuşan. Evet, dermit kuşandı. İyiymiş o yüzden. Şöyle 70 22K'lık efsane mi çıktı? Efsanevi çıktı. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir tane daha efsanevi çıktı ya. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar buradan hemen şöyle yine basıyoruz. Şu 75 K'lıktan açmak istiyorum ben. Şuradan bir tane güneş geyiği gelir mi? Güneş geyiği. Güneş köpek geldi ya. Yine güneş geyiği. Hadi güneş geyiği. Güneş geyiği. O güneş geyiği geldi. Omega geldi. Güneş geyiği. Güneş geyiği. Arkadaşlar güneş geyiği geldi. Yuh. Of, çok iyi getiriyor güneş geyiği. Arkadaşlar güneş geyiği geldi. Omega geldi, Omega. Omega geldi. Omega geldi, Omega. Omega geldi ya. Resmen az önce Omega geldi. Aa, arkadaşım. Arkadaşım. Arkadaşımın da ne kadar gücü varmış. Petlere bak. O dinozoru nereden çıkardın lan? Dinozoru nereden çıkardın? Neyse. Dinozor nereden çıkıyor acaba?
İki tane hediyemiz daha var. Bir tane yumurtamız ve Bite botu. Bu neymiş ya? Şimdi kaldır, en iyisi kuşan diyelim. Bite botu, evet. Bir dakika, güneş şeyinden daha fazla mı getiriyor? Oha! Nasıl getiriyor? Of! Şaka yapıyorsun sen. Sen bana şaka yapıyorsun şu an. Ne yaptı oğlum bu? Oha! Şaka yapıyorsun. Müthiş getiriyor, müthiş. Arkadaşlar bu arada bayramınız mübarek olsun. Güzel geçsin bayramınız. Ben şu anda anneannemdeyim bayram için. Bayramımız mübarek olsun yani. Şöyle bayağı getiriyor bu arada ya. Gerçekten çok güzel getiriyor. Çok güzel yani. Hemen şuradan şu robotu yenecek kadar yapalım gücümüzü. Buradan hemen şuradan hemen bir gücümüzü bayağı bir yapalım. Şöyle. Arkadaşlar bence şu anda robotu yenebilecek kadar gücümüz var. Çünkü bayağı bir bastım. Bakalım. Yenebilecek miyiz robotu? Şu anda yenemedik ya. Yok. Biraz daha çalışmak mı lazım? Şöyle bir 100 yapalım mı ya? 100 yapalım herhalde. 100 olur bence. 100 olur bence yani. Arkadaşlar. 100 olur mu acaba? Yani bir 80 falan yani. Şöyle bir kaç yapalım acaba? 100 yapalım ya. Evet 100 yapalım. 100 yapalım. Şöyle gücümüzü 100 yapalım. Sonra bence bir dakika, hediyemizi de alalım. Pet geldi. Petimizi takıp tamam, taktık petimizi. Artık daha fazla geliyor. Şöyle. Evet arkadaşlar. Gerçekten bayağı bir geliştiriyormuş. 91 olduk. Şimdi hemen 100 yapalım ve bir daha deneyelim. 93, 94, 95 şu an. Şu anda 96 oldu. 97, 98, 99 ve 100 olacak. Arkadaşlar 100. 100. Şu anda tam olarak 100. Dumbbell'ımızı bırakıyoruz. Ve savaşa giriyoruz. Haydutla, bu robotla. Savaşa girdik ve yenecek miyiz? Yenecek miyiz robotu? Ve yeniyoruz. Yeniyoruz. Yeniyoruz, yeniyoruz. Bir daha yenelim de. Bir daha yenelim. Bir daha, bir daha, bir daha. Hadi, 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 hadi. Yen. Arkadaşlar. Yenmem lazım bunu. Ay çok zormuş. Kendimi yenmek çok zor. Hadi. Ah. Ay çok zor ya. Bir tane daha hediye varmış. Boş. Çok zormuş arkadaşlar kendini yenmek. Şöyle yeniyoruz. Bayağı bir yendik yani. Ben kupa kasmak için yeniyorum bu arada. Bu son olsun. Son yeniş olsun. Hemen şöyle dumbbell'ımızı bırakalım. Şöyle diğer sahile kaçışa girdik. Buraya geldik. Artık gerçekten bayağı iyiyiz. Şurada 5 milyonluğu açalım bir. Bayağı açabiliyoruz. 3 yumurta açabiliyoruz mesela. Ha. Kendi kendini açmak. Efsanevi. Efsanevi çıktı. Brutus. Ve yine efsanevi. Güzel güzel güzel. Şu kaldır. En iyisini kuşan diyelim. Hiçbiri işe yaramıyor mu oğlum? Peki petleri altın yapsak. Şuradan bütün petleri buradan yapılmıyor muydu? Nereden yapılıyor? Altın yapma peti. Nereden pet altın yapılıyor? Peti altın yapma yeri nerede? Arkadaşlar ben peti altın yapmak için ta oraya kadar gidecek miyim yine?
Ben bir gidip geleyim oraya. Arkadaşlar, geldim şimdi. Burada evcil hayvanlarımızı altın yapabiliyoruz. Şuradan iki tane falan. Şuradan astralarımızı 40 şans. Ah be. Olmadı. Ya da biz 3 tane olanları yapalım, yoksa olmaz ya. 3 tane olan yok ama. O zaman ne yapalım? Brutus deneyelim. Oha, %20. %20 idi şans. Yuh. Legendary, legendary. Hadi. Aa. Kaybettik. Olsun olsun, ne olsun. En iyilerini kuşandık yine. Ama birazcık kaybettik. O kötü oldu işte. Birazcık kaybetmemiz kötü oldu arkadaşlar. O yüzden çok kötü oldu yani. Ses duyabilirsiniz arkadaşlar. Bayram kutluyorlar. Yani iyi bayramlar diyorlar. Yani normal bir şey. Hemen şuradan diğer tarafa geçelim. Sahile kaçışa. Şuradan bir yine dumbbell'ımızı takalım. Bu sefer 4500 dumbbell varmış. 4500'lük bir dumbbell. Güzel bir dumbbell. Arkadaşlar, Kraken'i yenmemiz lazım burada. Burada başlangıçta kolay bir şey var. Aa, İbrahim varmış burada. Merhaba İbrahim. Ben bir yazayım bunu. Arkadaşlar, özür dilerim dedim çünkü aramızda bir konu var. Hiç yani niye diyor, bir dakika. Ben bir yazayım. Arkadaşlar, kavga ettiğimiz için. Evet, şu anda biraz daha basalım. Şunu yenelim. Şöyle yenelim şunu. Şu anda trade yaptık ama cancel'ladı. Bilmiyorum neden cancel'ladı. Normal quest 60 dakika oyunda kal. Arkadaşlar, yok. Ben bütün oyunu sizinle oynayacağım arkadaşlar. O yüzden olmaz. Kakaolu fındık. Yiyelim seni hemen. Kakaolu fındıkmış. Severim seni, yerim ben.
Ham yaparım bak. Şöyle hemen şunu yenelim. Birazcık. Evet, yeniyoruz. Şöyle birazcık daha basalım. Evet arkadaşlar, basıyoruz. Evet. Arkadaşlar şu anda biraz da basıyoruz. Basıyoruz ve basıyoruz. Hemen ben bir arama ya çocuğum. Bir dakika bir yazayım. Tamam. Ben bir yazayım. Evet arkadaşlar, açamam dedim. Evet, şu anda biraz daha basalım. Şu karakteri yenmek çok zor olacak. Çünkü bu QA diyor. Bu QA neymiş bilmiyorum. Şöyle basıyoruz birazcık daha. Evet. Birazcık pet mi açsak? Evet, pet açalım. Bir dakika. Ne oluyor? Evet, şöyle. Hemen tamam demiş. Bunlar oyuncu savaşları mı? Evet, oyuncu karşılaşmaları. Senle bir savaşak mı? Gel savaşak İbrahim. Damını bırak. Seni burada niye bekleyemiyorum? Niye savaşa giremiyorum? Allah Allah. Neyse, biz dumbbell'ımızı yine alalım. Yine antrenmanımızı yapıyoruz. Bunu da yeneceğiz sonra. Çünkü T olmamız lazım arkadaşlar.
Brawl Stars'ta Draco aldım diyor. Tamam. Çocuk Brawl Stars'ta Draco aldım diyor. Roko yazmış ama yanlış yazmış, Draco. Orta kazanç paketi. Evet. Şunu biraz daha basıyoruz. Bizim T olmamız lazım çünkü. Bizim ön kol gücü lazım. Tam güç değil. Ön kol gücü. O yüzden şey. Şöyle basıyoruz. Basıyoruz arkadaşlar. Basıyoruz. Birazcık pet açmamız lazım bence. Şu anda. Pet açalım. Pet. Pet. Pet lazım. 25 milyon. Aç. Aç. Mitik. Mitik çıktı be. Mitik çıktı. Hadi bakalım. Arkadaşlar. Şimdi bir petimizi takalım yine. O pet takılabilir mi? Yok. İşe yaramıyor. O işe yaramıyor. Bizim T olmamız lazım. T olunca videoyu bitireceğim arkadaşlar. T olunca. Bayağı bir nükleer sığınak. Nükleer sığınak da çok zormuş. Çünkü 2T olmamız lazımmış orada. Orası da zormuş yani. Şöyle T olalım. Şöyle bir T olmamız lazım. Hemen ön kol gücümüzü T yapalım ve videoyu bitirelim. Evet, T olduk. Arkadaşlar T olduk. Videomuz burada bitsin. Hepinize abone olup like atmayı unutmayın. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz ve bye bye arkadaşlar.